Kendi elektriğini kendi üreten bir villa mı arıyorsun? Gel. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 500 metrekare arsa üzerine kurulu. 200 metrekare iç oturumuna sahip. Kat mülkiyeti alınmış. Kendi elektriğini kendi üreten şık bir villayı tanıtım yapmaya geldik arkadaşlar. Fiyatımız 23 milyon 900 bin TL. Dış cephesini görüyorsunuz. Oldukça şık bir dış cepheye sahip. Kış bahçemiz. Palmiye ağaçlarıyla süslenmiş güzel bir bahçe ve peyzaj alanımız. Hızlı bir tanıtım olacak. Kapalı otoparkımız. Uzun tanıtım YouTube kanalımda detaylıca izleyebilirsiniz. Havuzun etrafında bu şekilde alüminyum korkuluk koyulmuş. Güneş kırıcılarımız. Villa eşyasız satılık arkadaşlar. Eşya pazarlığı ekstradan yapılabilir. Sadece klimalar ve güneş enerjisi, güneş panelleri kalacak. Bilginiz olsun. Şuradan arka cephede ufaktan gösterebilir misin? Fiyatımız 23 milyon 900 bin TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığı mevcut. İlk kata girdiğimizde zemin katta güzel uzun bir hol alanımız. Hemen sağ tarafta akıllı sistem kontrol panelimiz. Hemen onun yanında zemin katta bulunan ortak kullanım tuvalet banyomuz. Hemen onun karşısında sol tarafta bulunan zemin kattaki yatak odası. Burayı ayrı bir salon olarak kullanmışlar. Salon mutfak alanına geldik. Açık mutfak salonu bir konseptimiz var bu villada. 5+1 bir villa. Hemen sağ tarafı komple boydan boya mutfak. Sol tarafımız salon kısmına bakıyor. Orada gösterebilir misin? Fiyatımız 23 milyon 900 bin TL. Bu fiyat üzerinden pazarlığı mevcut. Eşyasız şekilde satılık dubleks bir yapı. Zemin katta salon mutfağı tanıdık. Bir adet yatak odası tanıdık. Bir adet de ortak kullanım tuvalet banyo gördükten sonra üst kata çıktığımızda hemen sağ tarafta ilk yatak odasını göreceksiniz. Hemen onun tam karşısında bu villadaki üçüncü yatak odası, bu kattaki ikinci yatak odasını görüyorsunuz. Onun yanında bir adet daha yatak odamız mevcut. Oda metrekareleri ortalama 20 metrekareye yakın metrekareleri mevcut arkadaşlar. Uzun videosu YouTube kanalında detaylıca izleyebilirsiniz. Ortak kullanım tuvalet banyo ve ebeveyn banyolu yatak odasını göreceksiniz. Fiyatımız 23 milyon 900 bin TL. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 500 metrekare arsa payımız var. 200 metrekare iç oturumuna sahip. Akıllı sistemli, çim sulamasına kadar komple akıllı sistemli güzel bir villa arkadaşlar. Beğendiğiniz takdirde iletişim numarasından beni aramayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere. İyi günler.